Dünyanın en nadir kan grubu R H null. Dünyada dokuz milyar insandan sadece onlarcasında var. Dünyanın en nadir kan grubu R H null, R H negatif kan grubudur. Bu kan grubuna sahip kişilerde R H faktörü veya rezus antijeni yoktur. R H faktörü, kırmızı kan hücrelerinin yüzeyinde bulunan bir proteindir. R H null kan grubuna sahip kişiler, R H faktörü içeren kanla transfüzyon yapılırsa, bağışıklık sistemleri bu kanı yabancı olarak algılar ve ona saldırır. Bu durum, hemolitik transfüzyon reaksiyonu olarak bilinen ve ölümcül olabilen bir duruma yol açabilir. R H null kan grubu son derece nadirdir. Dünya çapında sadece kırktan az kişide bu kan grubu olduğu bilinmektedir. Bu kan grubunun ilk olarak bin dokuz yüz altmış bir yılında Avustralya'da bir kadında keşfedilmiştir. R H null kan grubuna sahip kişiler, kan nakli yapmaları gerektiğinde özel bir kan türüne ihtiyaç duyarlar. Bu kan, R H null kan grubuna sahip kişilerden veya R H faktörü olmayan kandan O R H negatif elde edilebilir.